Günaydın.
Bir gün her şey çok güzel olacak.
Şimdi otelden çıktım. Dün gece dört gibi falan geldim yani. Herhalde beş gibi falan oteldeydim. Kafamı yastığa koyduğumda falan altı buçuk yediye geliyordu. Böyle bir üç saat falan uyuyabildim ama güzel uyudum. İnternetten bir yerde buldum. Entre diye bir yer. Oraya geçiyorum. İsmi bile doğru mu bilmiyorum. <laughs> Yiyeceğim oraya. Kahvaltıyı yapacağım. Mimarisi falan müthiş bu arada. Yani ve ben her sabah bu sokağın böyle bu yolundan ineceğim. Gayet güzel. Anıtlardan biri vardı burada. Anıtın ismini bilmiyorum. <laughs> Anıtın şu altındakini yanlış anladım ben. Şu kısmını. O değilmiş. Şu teleferiğe yüzde yüz bineceğim. O kadar istiyorum ki şu anda binmek ama önce yemek yemem gerek çünkü geceden beri hiçbir şey yemedim. Çok güzel sokakları şeyler ama çok sakin ya. Yani bana fazla sakin geldi ama tabii ki de doğal olarak yani biz biraz daha genel olarak insanlar olarak sosyaliz yani. Burada o sosyalliği aramıyorum açıkçası. Evet, ne aldım? Şöyle bir balıklı. <laughs> Of, çok böyle kendimi gerizekalı hissediyorum. Ama avokadolu böyle balıklı bir şey aldım. Sandviç aldım kendime. Bir de çikolatalı kruvasan aldım. Çok fazla böyle garip şeylere yönelmemeye çalışıyorum. Çünkü bilmiyorum ya, denemek de istiyorum ama çok riske atabileceğim bir şey yok yani. Güzel lan. Güzel. Bu ekmeği nasıl siyah yapıyorlar bilmiyorum ama o da hava bir hava katmış böyle. Burası Artvin'e çok yakın. Muhtemelen Artvin'dekilerin çoğu buraya geldi. Buranın içinden geçti. Ben sonları falanım yani. Türk <laughs> Ben Türklerin son turistleri falanım galiba. Çünkü herkesin burayı bir tur gezdiğini düşünüyorum şahsen. Yine de çekeyim ya, ne kaybederim. Kendime çekiyorum işte zaten. Evet. Özgürlük Meydanı'na geldik. Bayağı geniş bir alan. Siz şu anda ne görüyorsanız ben de onu görüyorum. Siz ne biliyorsanız ben de onu biliyorum şu anda. Yani hiçbir şey. Güzel duruyor, güzel. Oluşturduğum rotada beni buraya çıkardı. Buradan da döneceğim Saat Kulesi'ne. Aslında benim ilk baştaki hedefim Saat Kulesi'ydi. Fakat baktım ki yol beni buraya götürüyor. E ulan zaten buraya doğrayacağım. Tamam, neden olmasın, buradan başlayayım dedim. Böyle bir yürüdüm gittim. Milli Eserler Müzesi'ne geldim. Genel olarak alan bu. İçeri girmek isterdim ama bir, nereden gireceğimi bilmiyorum. İki, birazcık da böyle çok fazla güvenlikli geldi bana yani. Bu ne abi? Evet, şimdi bulduğum bu kafeden aldığın kahveleri kendileri böyle seni çizerek üstüne resmediyorlar aslında. Ben size son halini göstereceğim. Evet, şimdi beni çizdi.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Bence oldu. Bence gayet benziyoruz yani. Buraya işte Gürcüce adımı yazdı. Buraya da tüm ailevi değerlerime sövecek kısmı bilmiyorum ama üst tarafa ismimi yazdığını biliyorum. Kahveciden çıktım. Çok doldu bu arada. Bir anda böyle fullendi içerisi. Ayağım zorlu geldi herhalde. Fazla kişi olmaya başladı. Sonra birazcık rahatsız hissettim kendimi. Neyse çıktım. Şimdi bir yer bulmuştum. Yürürken de bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dün taksiyle gece gelirken bir muhabbet açıldı. Ben Azerbaycanlı biriyle geldim. E, yolda Karşılaştık. Hadi birlikte gidelim dedi. O da e, Old Tiflis merkeze gidecekti. Ben de öyle olacaktı. Sağ olsun bu arada ısmarladı yani. otuz beş tutmuştu. otuzunu o ısmarladı yani. Garip oldu. Arkadaşlar adam Honda'nın bir böyle hibrit modeline biniyordu. Hem elektrikli hem benzinli bir modeline biniyordu. Bindiği aracın fiyatını söyledi. elli bin liraya tekabül ediyor Türkiye parasında. Yani Türk lira olarak elli bin lira bedava. Ve bunu bununla işte taksicilik yapıyor. Bolt diye bir uygulama var. Bolt yapıyor. Yani herhalde birkaç ayda arabanın parası çıkar. Sonrası full kâra geçer. Burada arabalar baya baya ucuz. Evet, burada Dry Bridge Market diye bir yer var. Buraya geldik. Burada daha çok Gürcü kültürünü yansıtan şeyler var. Büyük eksikliklerinden biri internet. İnanılmaz büyük bir eksiklik yani. O kadar çok alışmışız ki internetle yaşamaya. Ben her şeyi internetten bakmak istiyorum aslında ama ne yazık ki burada şu anda yani internetim yok. Aslında iki günlük geldiğim için yok. Yani bir haftalık falan kalsaydım bir sim kart alırdım. Bu resimlerin olduğu yerleri geçtik. Şimdi bu şekilde takı şeyleri var. Yani daha küçük parçalara geçtik aslında. Daha çok gümüş veyahut işte aksesuar, dekorasyon kısmındayız. Ama güzel şeyler var. <laughs> Soğuktan etkilenmemek için herhalde. Ha, okey. Wow. <laughs> Buralar bizim biraz daha böyle hani mesela Feriköy'deki falan bir milyonculara falan benziyor. Yani öyle ama değil de yani bilmiyorum, bunlar bir daha kültürel geliyor bana yani. Bilmiyorum, ben çok gezdim antikacılar pazarını. Daha düzenli ve salaş geldi bana, öyle söyleyeyim. Keyfim yerinde. Bilmiyorum, bu, bu aynısı mesela çıksam İstanbul'da bir köprüye aynısını ben burada da göreceğim. Herhalde yurt dışında olmanın keyfi. Çünkü yurt dışında olmak galiba. En son Ukrayna'ya gittim abi ben. Bir telefonu açtırmak için gitmiştim Kıbrıs'a. üç gün falan kalmıştım. Yine burada da üç gün iki gün kalacağım ama Kıbrıs'a bir sebep uğruna gitmiştim. Bu sefer gezmeye geldim. sekiz on sene önce on sekiz yaşımdayken ben Ukrayna'ya gitmiştim. Şimdi, şimdi yirmi sekiz yaşındayım. Yani yirmi sekiz yıl geçti, ay, on yıl geçti yani. yirmi sekiz yaşındayım ve her şeyi daha net görebiliyorum aslında. Yani bir kere dünyaya geldiğini anladığında, yani bir kere boş verin.
Ne anlatıyor hoca?
Bu on senede ne kazandım diye kendime sorarsam eğer, yaşamak gereken çok şey olduğunun farkına vardım diyebilirim yani. Seneler sonra ne konuşuyor bu deyip geçebilirim buraları ama birazcık kendime saygım varsa geçmişe dönüp de kendi videomu da izlerken geçmem herhalde yani. <laughs> Evet, Dafna diye bir yere geldik. Bence doğru telaffuz etmiyorum ama onların mantı gibi bir şey var yani, tamam mı? Böyle büyük mantısı ama yani. Bir de onların kendine özgü biralarından sipariş ettim. Biranın aroması o kadar güzel ki. Ben çok keyif aldım yani. Burada yaşasam paso bunu içerdim yani. Bir de şu iki buçuk litrelikleri alırdım kesin.
I keep on chasing the highs, I know I.
on sene önce Ukrayna'da yapmıştım aynısını. Aslında oturup şöyle bir fotoğraf çekilmek isterdim ama muhtemelen yalnızlığın esiriyiz. <laughs> Yapamıyoruz.
Bunlar burada dönüyor, pişiyorlar. Şurada bir tane küçük olan var. Bu küçük olanı seçmedim. Evet, şimdi bu şekilde bir şey aldık. Antep fıstıklı. İçine ben ananas ve çilek doldurdum. Üstüne de böyle bir dondurma koydular. Dondurmaları güzel, ortalama yani. Ama sosları gerçekten güzel. Sos diyor ki benim içimde Antep fıstığı gerçekten var. Dondurmaları krema gibi yani. Dondurma dondurma değil. Depolama alanımız bittiği için günü kapatmış oldum. Gittim eve, birazcık uyudum. Dedim ki birazcık buranın akşamına bakayım. Şu şekilde bir yer. Birazdan zaten gitmeye başlayacağım etrafı. Burada daha çok gençler takılıyormuş. Ben de gencim herhalde. Bu arada buraya otobüsle
Fuck you my.
İç mekan bu şekilde. Tam gençlerin bulunduğu bir mekan diyebiliriz aslında. Fiyatlar da hemen hemen gayet okey yani. Artık biliyorum biraz fiyatları. Daha sessiz bir bara oturdum. Gösterebilirim. Bugün mesela ben bir şehir merkezinde oturduğumda hemen hemen bunların bir buçuk katını, yalan olmasa dedim yani. Burada birazcık daha ucuz, sebebi de tabii ki de karşısında hemen hostel olması. <laughs> Bu ne? Ve her şeyden önce etraf çok temiz. Pis alanlar var ama genel olarak her yer temiz. Çok insan yok. İnsanları birazcık soğuk ve yani sen adım atmadıkça onlar adım atmıyor diyebilirim aslında. Burada arabalar böyle yedek parça çok fazla şey yapılmıyor, kullanılmıyor galiba ya da insanlar çok fazla aman değiştirmeyeyim ne olacak diye. Adam kendi kendine kelepçelemiş, vidalamış, atmış böyle.
Bırak ben gideyim amına koyayım.
Birazdan oradayım. Evet, şuradan bilet aldık. Sonra bam diye oturdum valla. Dönüyordu yavaş yavaş. Şimdi buradan kart verdiler ilk başta. Bu kartı ödedim ortalama işte yedi. Sonra iki buçuk gidiş, iki buçuk dönüş olarak ödedim. Birazdan herhalde yola başlayacak kapanırsa derken kapı kapandı. Az önce şuralardaydım. Benim evim orada. Buradan yürüdüm, böyle geldim. Şuralara doğru gittim, yemeğimi yedim. Şimdi yukarıya kadar çıkıyorum. Abi, bayağı iyi. <laughs> Evet, bu sefer bir şey biliyorum. O bildiğim şey de şuradaki Gürcistan ana mı, Gürcü ana mı heykeli. Elindeki bir şarap dostlarına merhaba diyormuş. Karşılıyormuş onları. Dostsan hoş geldin, merhaba. Elindeki öbür kılıçta düşmansan kılıcım keskin, seni öldüreceğim gibi bir şeymiş yani. Hani
Ya çok da s**kimde.
evet, sert bir iniş yaptık. Şu anda evet Gürcistan Tiflis'in tepesindeyiz diyebilirim. Burası Özgürlük Meydanı.
Türkiye.
Yes.
Merhaba.
Merhaba. Vay be. Bayağı iyi çalıyor bu arada.
Abi hemen hemen tüm o ülkelerin marşlarını ezberlemiş. Bu yüzden çok rahat bir şekilde <laughs> parayı koparabiliyor. Yeteneğinin hakkında, ezberinin hakkında, emeğinin hakkında veriyor. Geçen yediğim tatlının aynısını da yapıyorlar. Halen böyle sıcak şaraplar da veriliyor. Hediyelik eşyalar da var. Geleni buradan, yani gelen burada aradığını bulabiliyor. Tabii ki de aşağıya göre hemen hemen yani yüzde otuz daha pahalı olabiliyor buradakiler. Çoğu ürün bizimkilere de benziyor diyebilirim yani. Klasik ürünler gibi geliyor sanki ki bunları daha önce çoğu yerde görmüşüm gibi hissettiriyor. Evet, ablamıza geldik. Alttan bakıyoruz. Şehre dönük olduğu için. Buradan daha güzel bir açı yok bu arada. Yani diğer kalan kısımdan popoyu çekiyorum maksimum yani. Ah buyur. Ben niye geldim? Niye buradayım? Ne görüyorum yani? Niye burada? Neyse her neyse burası şehrin arkası diyebiliriz yani. Şehrin diğer tarafı daha güzel diyebiliriz. Şimdi öbür teleferiğe geldik. Burası biraz daha şehrin ortası gibi. Tamam orası da şehrin merkezi ama burası tam böyle merkez merkez. Otobüsle geldim. Bir, bir buçuk larimine verdim. Geldim. Buranın da yapıları güzel bu arada ya. Genel olarak baktığında çoğu güzel ya. Çok mu acaba yapıyla ilgili konuştum ben? Baksanıza ama abi ya. Evet, buranın böyle elektronik olarak birazcık daha ünlü olan bir yerine geldik. Zoomer diye böyle. Fiyatlar iyi mi? Evet iyi. Ama böyle genel olarak baktığımda düşük fiyatlı ürünler çok da arasında büyük farklar yok. Mesela baktığınızda bu AirPods Pro'nun ikinci nesli altı yüz seksen diyor. Yani ortalama işte sekiz bin beş yüze falan denk geliyor. Burada büyük bir fark var. Yani iPhone'larda, Apple'larda inanılmaz bir fark var. Burada bir ton elektronik eşyalar var. Yani ne ararsan var aslında. Problem ben bir şey aramıyorum. Ben neredeyim dedirtiyor bana ya biraz. Zoomer'dan bir şey almadım. Ya aslında alacağım şey Powerbank e, hemen hemen böyle ortalama beş yüz lira falan daha ucuzdu ama yani beş yüz lira için bilmiyorum. Daha da hani kendime sordum ihtiyacım var mı? O kadar da ihtiyacım yoktu. Ne yalan söyleyeyim. Diğer küçük mağazalardan da insanın alışveriş yapası gelmiyor. Yani neden? Ulan şimdi adam beni görecek. Bu ne kadar diyeceğim. Birse iki diyecek, anladın mı?
Niye yetmiş beş veriyorum abi?
Burada o şey var. Hani e, bunu bizim gibi onlar da yapıyor yani. Ben öyle düşünüyorum. Gidip de kendime bir telefon almayacaksa çok da gerek yok ya. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum. Niye buradayım onu da bilmiyorum. Çok garip hissediyorum. Deserter, Deserter mi artık? Deserter mı? Öyle bir pazara geldim. Pazar aslında yani ama işte hediyelik eşyalar da satılıyormuş. Daha çok sebze meyve gördüm ben. Evet, daha çok genel olarak sebze meyve var. Şu aradan da görülebiliyor bak. Bu ne lan? Oğlum böyle de koymazsın ya. Çok garip geldi şimdi bana. Burası hal gibi ya. Resmen hal yani burası. Ama var ya yani o kadar şey gözüküyorlar ki parıl parıl yani. De demiştim ya hani arabalarını hiç tamir etmiyorlar. Tam olarak demek istediğim bunlar bakın.
Bak adamın arabasının hali. Bakın biliyor musunuz? Başka bir parçayı takmış ve devam. Yani mesela buralar, bunlar. Bakın kırık dökük hep. Bakın arabanın haline bakın. Ya hepsinde bir kusur var. Ama kimse böyle aman tamir edeyim, uğraşayım falan böyle herhalde son raddeye gelene kadar böyle tutuyorlar. Benim en çok dikkatimi bu çekti. Ne bileyim son noktaya gelene kadar tutuyorlar. Bakın sağ farına bakın. Sol farı daha doğrusu. Bakın kırığı var önde yine hala. Yamuk yumuk arabalar. <laughs> Ya bunlar tabii bunlar direkt buranın kendi insanı, direkt kendi yaşayan insanı yani. O yüzden en içindeyim şu an. Bence şu an Gürcülerin tamamen normal e, derecede.
Abi on numara mal.
Belli kardeş.
Mesela bakın adam arka camını atmış. Size yemin ederim yüzde yüz o araba belki <laughs> aylarca falan böyle arka camsız bir şekilde sürecek yani. Bak eminim ya o, o hissiyatı veriyorlar yani. Yürürken her sokak arasında böyle bir yer var. Sanki böyle küçük küçük mahalleler gibi. Gerçekten öyle. Ya burada büyümek istersin bu arada. Neden? Çünkü herkes komşun. Ortada burada ne top döner, ne eğlence döner yani çocuk olarak düşündüğünde. Puri Guliani diye bir yere geldim. Doğru mu söylüyorum bilmiyorum ama alan hemen hemen böyle. İnanılmaz yoruldum. Her şeyin tadı farklı. Yani normalde yediğim içtiğim şeyin de tadı burada farklı. Alkolün tadı farklı. Şey farklı ya. Daha zengin bir tat alıyorum arkadaşlar. Evet, yemeğimiz geldi. Kaçapuri.
It's called the Acharuli Khachapuri.
Kaç?
Khachapuri.
Haçapuri. Okey. Haçapuri yani bizim pide. Ama güzel duruyor şimdi, hakkını vereyim. Nasıl yiyeceğimi de bilmiyorum. Pide yani ne ne nasıl yiyebilirim ki? Şöyle yağlayayım etrafını. Bunu bir yiyeceğim, bayılacağım yani. Neden bayılacağım? Ağır gelecek. Güzel ama kesilmiyor ki. Evet, yedim geldim. Size terası gösteremedim. Çünkü direkt çıktım. Çok uyku bastı. Çok ağır geldi yani yemek. Ardından bayağıdır bu Alkanayz, Alkanayzer, Alkanayzer mi? Bilmiyorum. Geçen bu içtiğim yeşil birayı bulamıyorum hiçbir yerde. Bulamadığım için de gittim geçenki yere. Orada oturdum. <laughs> Orada içtim. Kalktım, şimdi eve geçeceğim. Biraz dinleneceğim. Akşama doğru çıkmak istiyorum. Çünkü akşam manzarası da çok güzel oluyor. Akşama doğru çıkıp birazcık daha böyle gezip günü bitirmek istiyorum aslında. Hemen şimdi arkadaşıma, arkadaşlarıma diyeyim, bir şey alacağım ve o aldığım şey kullanılmayacak bir şeyse veya böyle dolaba koyulup unutulacak bir şeyse ben niye hediye alıyorum? Benim aldığım hediyenin ne anlamı var diye düşündürüyor bana. Ama bilmiyorum. Neyse, bulacağım umarım yani, bir bakalım. Bu şekilde doldurdu az önce şurubunu. Şimdi suyunu dolduruyor. Aslında bu kadar. Duruyor aroması. Aromalı su içiyorsun ya. Şimdi tattım böyle. Ee, şöyle bir şey aldım. Hem gül aromalı hem de böyle kahve, kahvemsi bir şey aromalı. İkisini mixlettim ben ya. Burada genel olarak bir şey daha fark ettim. Şu anda çıktım bu arada. Böyle bir yerdeydim. Yani ismi ne? Bazari. Bazari diye bir yer. Burada fark ettiğim diğer şey ise gerçekten bir Ukrayna sempatizanlığı var. Yani e, çok büyük bir destekçiler. Bakın Nerede bu bayrak varsa orada da bu bayrak oluyor. Ya, ya da böyle bilmiyorum yani garip grup eşyaların üstünde, aksesuarların üstünde Ukrayna bayrakları olabiliyor. Yani bayağı bir savunuyorlar yani belli ki. Benim gibi araştırmadan böyle gelirseniz öyle her şeyi bilmeden işte bu var, şu var diyebilirsiniz yani. Arkadaşlar az önce tam şurada bir havai fişek patlaması yaşandı. Aslında şuradan baktığınızda hemen şu köşede oluyor. Yürüyordum böyle arkadan bir patladı, size yemin ederim bak arkadan silah sıktılar sandım. Direkt şöyle oldu. <laughs> Benim <laughs> ya çok garipti, gerçekten çok garipti. Çok korktum. Sonra çekmeye başladım. Sonra dedim ki ulan niye yani? Ne alaka ki yani dedim şimdi. Hani ortada bir kutlama yok, bir şey yok. Neden durduk yere böyle bir şey havai fişek patlaması yaşandı onu anlamadım. Işıklı bir yer görmüştüm böyle klaba benzeyen bir yerde. Oraya gitmek istiyorum aslında. Ne alaka ya? İkisinin kombosu çok garip olacak ama katedral var, oraya gideceğim. sekiz yüz elli metre yakında falan ya. Bir bakalım, ikisine de gideceğim. İkisine de muhtemelen gideceğim. Evet, klapların hepsine gittim. Yani ilk girdiğim klap ışıklı olandı. Işıklı olana girdim ama hiç beklediğimi görmedim yani, bomboş. İçerisi bomboş. Sadece dışarıdan bir şov var. Hiçbir şey yok. Bir grup vardı, o kadar. Grup dediğimde beş kişi falan oturuyor masada, o kadar yani. Bomboş içerisi. Ya tabii ki de bunun havayla, saatle ve günle alakası elbette var. Çıktım gittim işte dediği yani genel olarak bu yani, beğenmedim. Buraya geldim. Barış Köprüsü. Buradan geçecektim. Planlarımın içerisinde vardı zaten. Çok böyle bir şey yok. Işığı var. Köprü yani. Karşıya geçiyorum. Karşıda nereye gideceğim? Önemli olan asıl yer orası bence. Evet. Barış Köprüsü bu. Zaten tam merkezi bir lokasyon. Buradan her şeyi görebiliyorsun. Ha burada da şey varmış lan. Aslında var ya. Gelip oynasak mı? İki tane atsak mı? Evet, ben geçiyorum diye muhtemelen kırmızı beyaz yapmışlar yani.
Siktir lan.
Kiliselerin bulunduğu yerler öyle güzel merkezi lokasyonlara yapılmışlar ki yani her yerden çekilip her yerden görülebilir bir açıda kalıyor. Örneğin mesela burada, burada, bakın hemen şurada, bakın şurada, yani burada var da var yani öyle güzel lokasyonlara koymuşlar ki hiç sırıtmıyor. Gerçi bizimki de öyle. Yani her yerde bir cami var zaten. Kötü anlamda söylemiyorum ama böyle bunlar az yapmış, böyle sağlam yapmış, böyle insanın gidesi geliyor. Evet, katedrale gittim, yürüdüm. Bayağı bir yokuş çıktım yani. İnanılmaz bir yokuş çıktım, yürüdüm. Bitti. Bir gittim, dedi ki kapalı. Ve gidene kadar en az üç kişiye mi dört kişiye mi ne dedim ki açık mı? Burası açık mı? Açık mı? Evet açık, evet açık. Ulan dedim gideyim o zaman. Gittim, kapalı. Dedi ki sabah yedide açacak. Sonra birazcık tabii böyle şey oldum. Ah falan oldum böyle. Dedim döneyim, en azından bir yürüyüş yaptım yani. Güzel oldu. Havada birazcık yağmurluydu zaten. Eve döndüm.
Genel olarak Gürcistan hakkında konuşmak istiyorum aslında biraz. Gürcistan güzel bir memleket tabii ki de. Tiflis olarak diyeceğim. Daha önce Batum, öbür, öbür yerlere hiç gitmedim. Yani aslında on sene sonra ilk defa yurt dışına çıkıyorum. on sene sonra ilk defa yurt dışına çıkınca insan zaten birazcık garip hissediyor. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Keşke daha erkenden gezmeye başlasaydım. Bu kötü bir şey benim için. Yani neden bunu düşünüyorum bilmiyorum. Ve daha erken tabii ki de yirmi sekiz yaşındayım. Daha yirmi yedi yaşındayım diyebilirim. Keşke böyle daha yirmi üçteyken, yirmi ikideyken de gezmeye başlasaydım diyorum kendi içimden. Bu konuda evet birazcık garip hissettim. Gürcistan'a gelince Gürcistan gerçekten güzel bir yer. Market fiyatları bize göre daha ucuz. E, ama dışarıdaki harcamalara baktığınızda hemen hemen İstanbul'la aynı. Yani herhangi bir yere oturduğunuzda hemen hemen aynı diyebilirim. Ama market olarak baktığınızda evet ucuz. Şu iki gün gezdim. İki günde yani kafa resetlendi resmen, öyle diyebilirim. Gezebildiğim kadar gezmeye çalıştım. Git, gitmem gerektiğini düşündüğüm her yere gittim. Olabildiğince çok gezip, çok yiyip, çok tadıp, olabildiğince saçma sapan şeylere para kaptırmamaya, para harcamamaya çalıştım. Gayet de güzeldi. Oturdum şöyle bir hesap da yaptım aslında. Gerçekten abartmadan her şeyden ederince harcadığımda ortalama dört bin lira falan harcamışım. Böyle daha hesaplamadıklarım da vardır. Yani onları da içine kattım tabii ki de. Hatta belki de daha az harcarım, harcamışımdır yani. Hani bilmiyorum, üç bin beş yüz, dört bin, üç bin beş yüz falan ya. üç bin beş yüz bak, ama çoğu şeyi yapabilirsin yani üç bin beş yüze. Doya doya yaparsın yani, öyle söyleyeyim. Birazcık daha premium bir his hissediyorsan, istiyorsan yani beş bine altı bine çıkarsın. Babalar gibi yaşarsın. Tek başınıza gidebilirsiniz. Tek başınıza yapabileceğiniz bir gezi olabilir. Çünkü Türkiye'ye yakın. Az çok böyle e, insanı da benziyor. Yani tabii farklılıkları var tabii ki de ama yani sorun yaşayabileceğiniz bir memleket değil. Öneriyorum. Genel olarak bu ya. Genel olarak bu. İyi ki geldim. Çok güzel kafa resetledim. Tek gelmem çok büyük avantajdı. Dezavantajlarını yaşadım. Bugün aslında arkadaşlarım sordu e, nasıl hissettiriyor sana vesaire. Bazen gördüğüm şeylere, hissettiğim durumları paylaşmak istiyorum. Bir durumu tartışmak istedim. Türkçe konuşabileceğim, anlaşabileceğim biriyle. Bazen ya da bir şey gördüğümde dalga geçesim, dalga geçmek istediğim biri oldu. Yani yanımda böyle kahkaha atıp dalga geçesim geldi. Bunların eksikliklerini yaşadım. Ya da bir şey hakkında, buranın bir herhangi bir yer, gördüğüm bir yer hakkında sohbet edesim geldi. Bunlar eksiklikleri yaşıyorsunuz. Ama dezavantajların dışında avantajları da neler? Kimseye bağlı değilsin. Kimseye bağlı değilsin. İstediğim anda istediğim şeyi yaptım. Her kararı ben verdim. Öyle söylüyorum. Bunu, bu çok büyük bir avantaj. Yani bu normal sayılabilir ama çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Durum bundan ibaret. Daha fazla uzatmayayım. Gelinebilir, görülebilir bir yer. dört bin liraya ben uçakla geldim. iki bin iki yüz iki bin dört yüz lira, iki bin dört yüz liraya da otelimi, e, hallettim. Hatta ben bir gün fazla ödedim galiba. E, ona rağmen yani iki bin dört yüz. Tabii ki de hostel istiyordum. Olmadı. altı bin de, hadi altı bin beş yüz de, üç bin beş yüz, on bin liraya bitirdim ben bu işi abi. Sene iki bin yirmi beş Şubat, artık yani şu anki ekonomi o kadar dengesiz olduğu için Şubat iki bin yirmi beşte on bin liraya ben bu gezimi tamamladım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kendime izleyecek bir şey bıraktım. Umarım izleyen kişilere de anlatabileceğim, yardımcı olmuş olabileceğim durumlar olmuştur. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.